Bir cihazın nerede olduğunu bilmek, bir ekipmanın kimde olduğunu görmek, bir varlığın hikayesini izlemek. Görmediğiniz hiçbir şeyi yönetemezsiniz. Hibrit RFID yapısıyla MetaMatik, kurumların en kritik varlıklarını görünür kılar. Her an, her yerde. Departmanların kapanmasına, uzun süren sayımlara, manuel hatalara son. RFID, QR, barkod ve aktif IoT taglerin hepsini tek platformda buluşturan hibrit mimari, saniyeler içinde kesin doğruluk sağlar. MetaMatik ile sayım artık bir iş değil, bir tıklamadır. Demirbaşların bina içinde veya bina dışına izinsiz çıkarılmasına karşı anlık uyarılar. Hareket sensörlerinden sıcaklık limit kontrollerine kadar geniş IoT yetenekleri. MetaMatik yalnızca takip etmez, riskleri önden tespit eder. Her adım kayıt altında, her hareket izlenebilir. Dünya çapında onlarca bina yönetin ya da tek kampüsteki tüm envanteri. Güçlü API altyapısı ile MetaMatik, kullandığınız tüm ERP ve kurumsal yazılımlarla kesintisiz çalışır. Sarf malzemeleri, kurumların en hızlı kayıp yaratan kalemleridir. MetaMatik, kim, ne kadar, ne zaman kullandı sorularını saniyeler içinde cevaplar. Bütçeleri doğru yönetin, tüketimi izleyin, maliyeti düşürün. Her varlığın maliyeti, kullanım ömrü ve amortisman hesabı otomatik çıkarılır. Yüzlerce sabit demirbaş, tek tuşla, personel gerektirmeden sayılır. Bu sadece teknoloji değil, operasyonel devrim. Her varlık, her lokasyon, her an görünür. MetaMatik Akıllı Demirbaş Yönetim Sistemi. Kontrol sizinle başlar. Teknopalas güvencesiyle.